Hemen yarışmanın şampiyonlarına geçelim. Cemal Can ve Ezgi Mola. Hem şampiyon oldular hem de Ezgi Mola'nın yaptığı tatlı bir sürpriz vardı. Bakalım Ezgi Mola Cemal Can'a ne yapmış?
Cemalcan, gözlerini kapatır mısın?
Evet. Kapattım.
Bak, bekle. Şimdi aç.
Ama açtı, arada açtı. Aç Cemalcan.
Ay ay ben dayanamadım, açtım. Ezgi.
Aç.
Ağlar.
Şimdi önce konsantrasyonunu topla, bir dilek tut.
Tamam.
İyi ki doğdun
Cemal, iyi ki doğdun Cemal. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Cemal. Bravo.
Teşekkürler.
Mutlu yıllar. Yani kilometrelerce öteden mükemmel bir jest diyebilirim.
Nice güzel yaşların olsun.
Çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettin.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bu gözyaşları mutluluk gözyaşları. Onu bil.
Biliyorum, hiç şüphem yok ama şunu unutma. Bunu seni sevenler söyledi bana.
Ama yarın gerçekten.
Bir dakika. Söylüyorum, söylüyorum.
Söyle.
Dudakları böyle böyle gezenler ne yapıyorlar?
Estetik yaptırıyorlar.
Doğru. <laughs> 7.
Evet. Söylüyorum. Sen arada sırada uğra bana.
Uğra Hovarda.
Evet.
8. Şarkılar bugün onları
Bana bak, beni dinle.
kurtardı.
Çehre. Ah!
Aha direkt Ezgi bravo. Kelime çehreydi.
Ezgi.
Nebahat diyecektim ya.
Ah ya, hadi devam et, devam et.
Geçtik, saniye işliyor.
Tamam. Söylüyorum. Sen bana az önce hatırlattın. Ben sana dedim ki barbekü sos. Ne dedin bana?
Evet. Ketçap, mayonez.
Hardal, hardal.
Doğru, ketçap.
Evet.
9.
Tamam. Bir dakika.
Devam et.
Biz seninle tartıştık.
Evet.
Sonra da bizi
Küslük, küs. Küs, barış.
hayır, sonra da bizi birleştirdi. Biz ne yaptık aramızda?
Konuşma yaptık.
Biz seninle başka bir yerden anlatacağım.
Hayır.
Şu anda çok neyiz?
İletişim, uzak.
Evet, şimdi onun ilk ikisini düşün.
Uzak.
Şimdi tekrar barışmamızı düşün. İlk iki kelimesini düşün, barışmamızı düşün.
Uzlaşma.
Bırak, devam.
Uzlaşmak.
Yes. Ay çok zor
10.
Evet.
girdin ama anladım.
Doğru.
Siz orada ne yapıyorsunuz? Sularda.
Mücadele ediyoruz, yüzüyoruz.
Evet.
Evet, yüzmek.
Seni orada kim
Can kurtaran.
Doğru, 11.
bravo.
Rekor mu geliyor?
Evet. Hani böyle TRT 2'de birisi bir şeyler yapardı. Ne yapardı? Bir de şuraya bir kuş koyalım.
Resim, resim, resim.
Doğru, 12.
Ya bu ne?
Şu an eşitsiniz liderle.
Şş, sus be.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sana bir ustadan bahsediyorum ama çok eskilerden.
Barış Manço.
Böyle kendisi bana bilmem ne yapma der.
Zeki Müren.
Milattan öncesine git, milattan bana bir şey yapma, bırak bu işleri derler.
Ezgi hiç
Bana tamam geç, pas, pas.
<laughs> Böyle mi derler? Geçtik.
Peki kıymaya ne yakışır?
soğan.
Kırmızı biber nedir?
Karabiber, karabiber, pul biber, bakliya, tuz, tuz, tuz.
Hayır, onun yine karabiber gibi ilk harfi. İlk harfi.
7, 6,
Karabiber gibi.
Kimyon.
5. Doğru.
Evet.
13 ve bitti.
Bitti kızım süre.
Bitti. Bitti, bitti. 13 tane bildiniz.
Evet, son anda gelen bir kimyon cevabı, bir baharat Cemal Can'a tatlı kazandırdı.
Evet.
Bu da enteresan oldu. Şeye takıldım ben, iki tane olaya. Bir, çehreyi anlatacak. Çehre diyor <laughs> Ezgi Mola, nebat diyecek. Harbi nebat dese direkt çehre dersin. Bak çok güzel bir yerden girdi.
Evet.
Bir de Cemal Can'a şey... Evet efendim, devam ediyoruz. Şimdi benim favorimi sormuştunuz değil mi?
Evet.
Kimle olmak isterdin diye. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Açık söyleyeyim, benim düşüncem bu ama ben burada kesinlikle ve kesinlikle Burak Yılmaz'la olmak isterdim. Çünkü ben iyi bir Galatasaraylıyım. Burak Yılmaz da Galatasaray dedim mi akla gelen isimlerden biridir. Onunla böyle Galatasaray üzerinden güzel güzel akardık diye düşünüyorum ben.
Sen sohbet etmeye başlardın. Anlat bakalım bırakıp.
Ya bilmiyorum tabii. Bak bendeki yeri çok başkadır. Burak Yılmaz Fenerbahçe'de oynadı, Trabzon'da oynadı, şu an Beşiktaş'ta oynuyor ama Galatasaray'da böyle iyi bir dönem geçirdi ve bizim şampiyonluğumuzda da payı olan isimlerden biridir. Evet. Onunla olup böyle iki Galatasaraylı orada iyi akardık diye düşünüyorum ben.
Yani şey de ben öncesinde de şey dedim ya, Sercan'la Burak birbirlerini tanıyorlar. İşte belki kamp geçirdiler beraber. Çok daha başarılı olacaklarını ben düşünüyordum ama olmadılar. Yani bence o Galatasaraylılık da <laughs> size pek yaramazdı bence Hakan.
Ya yarar Galatasaray her zaman yarar da şöyle bir şey.
Yeah.
Yani şimdi bak Sercan'la Burak Yılmaz çok yolları kesişmiş midir noktasında. Evet, milli takımda belki ama şimdi ikisinin arasında 3 yaş var bildiğim kadarıyla. 3 yaş da futbolda şöyle bir şey. Çok da böyle hani 3 yaş küçüğünle çok deli gibi takılmazsın futbolda. Hani kamplarda. Ben kendi yaptığım spordan biliyorum. 3 yaş küçük küçüktür yani. O yüzden böyle çok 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 da zaman geçirmiş değillerdir diye düşünüyorum ama Burak Yılmaz iyiydi de bence. Sercan çok iyi anlayamadı bence.
Evet.
Anlatamadı da. Biraz tutuk kaldı.
Normalde iyi aslında, evet biraz tutuk kaldı yani.
Aynen. Yani Burak'la olsaydık biz bayağı bir akardık diye düşünüyorum. Burak Yılmaz'a da buradan selam olsun. Şimdi Babuş'la devam edelim. Babako'yu bitirdik. Babuş'a geldik. Adanalı kardeşimiz sevgili Ardahan Uskanbaş kimle eşleşti? Yine bir Adanalı Sarp Apak'la eşleşti. Bakalım neler yaşamışlar, bir izleyelim.
Şimdi böyle sabah böyle kalkarım böyle erkenden. Mesela ben işe giderim ya, derim ya bir şey içim de gidim. Ne olur o? Babuş ne olur o?
Çay, kahve.
Yok yok, ondan sonra böyle sabah böyle gideriz ya, böyle Adana'da büyük saatte var böyle.
Kahve.
Böyle içmek için böyle içeriz böyle güzel. Mesela şey, yok yok, sabahları böyle içeriz, kendimize geliriz böyle, deriz ki ya kahvaltı yapmayalım da onu içelim.
Bici bici mi? Türk kahvesi.
Veya şeyden...
Çorba, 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 çorba.
Ha evet çorba, bravo bravo adamsın.
Çorba doğru bir.
Şimdi ben mesela çok yoruldum. Ben işte böyle bence geçiyorum ya böyle şeye dinlenmeye. Orada ne olur? Ne yaparım ben?
Yok yok hani yok yok nasıl anlatacağım ben bunu?
Soluklanırsın, nefes alırsın.
Kolay aslında ama. Şimdi bunu kapat ya, bunu anlatamam.
Pas. <laughs> Çok kötü oldu.
Oo, şimdi böyle bir yere mesela alt var, şey minimum var, bir de maksimum var ya. Maksimum böyle en üstü nedir o?
Evet.
Onu ha, yani böyle ne yani böyle ya böyle mesela
Maksimumdur. Zirve. Zirve.
zirve zirve bravo.
2 doğru.
Anlamadan anlatıyor, harika ya.
Aa, nasıl bildik be? Vallahi şans.
Mesela böyle şimdi ilkokulda da böyle ilkokulda birinci sınıfa gir, ikinci sınıfa girer böyle duvarlarda asılı olur böyle. Türkiye'nin neyi olur? Yok yok onun değil böyle türet.
İller, bölgeler, bölge, bölge.
Ha ama onun geneli bir yerde olur. Ne olur bir yerde genelini bir yere koymuşlar böyle. Yani bölgeleri böyle.
Harita, harita, harita.
Ha harita doğru.
Doğru 3.
Ya sen var ya kralsın ya.
Harita.
Vallahi.
Ben şimdi hastalandım ya. Hastalandım ben.
Geçmiş olsun.
Tamam geçmiş olsun, iyileşeceğim ya. İyileştim ne olur?
İlaç.
Tamam ilaç aldım iyileştim ne olurum?
İlaç.
Şu an ben zımba gibiyim mesela neyim?
Turp gibi turp.
Ha ama onu türet böyle neyim ben? Allah aşkına benim bir şeyim yok ya benim.
Turp. Zımba gibisin, bomba gibisin, tırp, turp.
Ben çok iyiyim ama ne? Ben çok.
Nesin? Bir tane bir şey daha var.
Ya mesela sen doktor sana der ya sen çok iyisin diyor. Sen onu söyle. Sen çok ya ben çok neyim?
Çok, çok, çok iyisin, çok, çok sağlıklısın.
Türet. Hani dersin sağlık
Maşallah.
Sağlık.
açtı dur.
4.
Sağlık.
Doğru.
Oh.
Losun ben bunu bilmiyorum ya.
Geçebilirsin. Ah müthiş.
Şimdi ben sana burada ne yapıyorum? Ben sana burada ne yapıyorum?
Bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun.
Ha tam anlatmaya çalışıyorum. Ama böyle hep uzuyor, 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 uzuyor. Sen ne yapmış oluyorum? Bu da bir de mesela sen bir yere gideceksin ama ben hep sana uzun uzun bir şey anlatıyorum.
Tutuyorsun beni, tutuyorsun.
Ha ama tutuyorsun, üret onu, türet babacığım, türet.
Tutuyorsun.
Babuş böyle mesela.
Tutmak dedi Sarp.
Tutuyorsun, vaktimi çalıyorsun.
Ha onu o ne demekse vaktini çalıyorum, tutuyorum seni. Ya hadi ben gideceğim böyle, ne demek o?
Esir ediyorsun, esir.
Bir şey daha kaldı onu da söyle bitsin aradan.
<laughs>
Hadi.
Ay ne bileyim.
Söyledi kurtul mu?
Ya hani böyle ya işte beni böyle bak beni böyle şey yapın işim var gideceğim.
Meşgul, meşgul, meşgul.
Onu türet, onu türet bir tane daha kaldı.
Meşgul etmek, meşgul ediyorsun.
Yok yok oyalamak oyalamak oyalamak.
Geçti, oyalamaktı.
He.
Şimdi şey oldu. Ben rahatladım şimdi.
Kardeşim biz seninle yemeğe gittik.
İyi anlaş. Evet.
Yemeğe gittik, tamam mı? Yemek bitti.
Hesap ödemek, hesap ödemek.
Ne geldi?
Hesap geldi.
Heh, evet, onun diğer adı, havalı adı.
Şey geldi. Ne adı? Hesap.
Havalı adı.
Hesap geldi, şey geldi. Havalı adı.
Hesabın havalı versiyonu.
Havalı ne? Havalı adı ne onun ya?
Geçtik.
Tamam, hesap.
Adisyon.
Geçtik bunu.
Adisyon abi.
Adisyon. Evet.
Adisyonu bilemedik ya.
Şimdi böyle pır pır uçan canlı nedir?
Kelebek, kelebek.
Yok, daha büyüğü.
Ha şey kuş. Kuş. He kuş.
Kuş, tamam. Kuşlar birbirleriyle nasıl iletişime geçiyorlar?
Hadi.
Yapıyorum.
İşte onun adı ne?
Ötüyor. Ötmek, ötmek, ötmek.
Bravo, bravo. 9.
Baba hadi iki tane daha. Baba bas bas. Hadi.
Tamam, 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 tamam. Geliyoruz, geliyoruz şimdi. Geliyoruz. Şimdi tamam.
Tam bir takım arkadaşı oldu sen.
Islahın tersi nedir?
Kuru, kuru, kuru. Kuru temizleme.
Heh, bununla ilgili bir meyve düşün.
Ha. Kuru üzüm.
Doğru 10.
Devam, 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 devam.
Kuru üzüm bas baba. Babu sen harikasın. Gel bana geldin. Doğru değil mi?
Doğru.
Tamam.
Tamam, geliyorum, geliyorum. Şimdi bu çok zor.
Tamam.
Bunu geçelim.
Hemen geç hemen.
Pas.
Geçtik.
Geç diyor ya.
Tamam.
Vallahi bakmadım.
Evet. Şimdi uykum geldi.
Anladın ya. Yatmaya giderim. Rüya görürüm.
Tamam.
Kabus görürüm.
Yatmak. Tamam.
Tamam yatmak.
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 Birçok insanın bir arada yattığı yer.
Yurt, yurt. Yurt, yurtta.
Evet, onun adı ne derler?
Öğrenci yurdu.
Bitti, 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 bitti.
Koş, koş. Sen de söyledin.
Yatakhaneydi.
Yatakhaneymiş ya.
Evet, Ardahan gerçekten çok komik ya. Ben çok seviyorum. Sarp Apak da güzel anlattı. Sadece bir aralarda es veriyor falan, böyle çok zaman kaybetti orada ama keyifliydi. Anlat bakalım. Evet. Gerçekten güzel geçti değil mi?
Güzeldi. Babuşlar kazanamadı.
Babuşlar kazanamadı olsun.
Evet.